Merhaba, İsimsiz Sırlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Ben araştırmacı yazar Farah Yurdözü. İsimsiz Sırlar Kulübü'nde sırlar paylaşılıyor ama isimler gizli kalıyor. Sizlerden gelen yaşamış olduğunuz paranormal, doğaüstü, metafiziksel, spiritüel, ruhsal, U F O'lar ve uzaylılarla ilgili deneyimlerinizi burada okuyorum, yorumluyorum, paylaşıyorum, sorularınıza cevap veriyorum. Ve en önemlisi kuralımız gereği isimlerinizi gizli tutuyorum. Arkadaşlar, uzunca bir zamandan beri sizlerle bu kanalda buluşuyoruz. Ve küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Paylaşmamı, yorumlamamı, yayınlamamı istediğiniz mesajlarınızı lütfen sadece Farah Yurdozu İstanbul et gmail nokta com adresime gönderin. Fan kulübe ve diğer sosyal paylaşım kanallarına gönderdiğiniz mesajlara ulaşamıyorum ya da çok geç görüyorum onları. O nedenle adres Farah Yurdozu İstanbul et gmail nokta com. Ve şimdi arkadaşlar, bugün sizlerle paylaşmak istediğim olaya geçelim. Yine bana ulaşan bir hanımefendi diyor ki, merhaba, ben dört yıldır uykumda hep aynı rüyayı görüyorum. Mutfaktan içeriye bir demir parçası atılıyor ve evin içinde genişleyerek kocaman bir uzay gemisi oluyor. Bunu aynı şekilde defalarca gördüm. Bu konu dışında komşumuz uyuduğum camın yanında yanıp sönen bir ışık da görmüş. Tekrarlanan rüyalarımda bir doktor var ve beni zorla tutarak sürekli kırmızı iğneler yapıyorlar. Her ay belirli günlerde ve ben rüyamda iğne yapıldığı anda bayıldığımı, bayılma hissiyle birlikte hissediyorum. Uzay gemisi ve onu alan, iğne yapan bir doktor. Arkadaşlar, uzaylılar tarafından kaçırılmalar konusunda genelde varlıklar kendilerini bazen bir doktor olarak gösteriyorlar ya da gerçekten doktorlar. Çünkü kaçırdıkları insanlar üzerinde tıbbi bazı uygulamalar yapıyorlar. Bu da bir gerçek. O nedenle ben buradaki olayda bir uzaysal bağlantı hissediyorum açıkçası. Ve e, o iğne yapıldığı zaman, kırmızı iğneler diyor, o iğne yapıldığı zaman yaşadığı bilinç halinde, rüyada veya işte rüya olduğunu zannettiği bilinç halinde bir bayılma yaşıyor, bayıldığını hissediyor. Uyandığımda ellerimdeki damarlar bir harita gibi mosmor oluyor. yirmi sekiz yaşındayım ve kan grubu kayb-, kan grubu kartımı kaybettiğim için kan vermeye gittiğimde kan grubumun değiştiğini öğrendim.
Kan grubu vermeye gittiğinde kan grubunun değiştiğini öğreniyor. Ellerimde yüzük ve işaret parmağımda geçici benler olmaya başladı. Bunlar bir süre sonra siliniyor. Yani bizim bahsettiğimiz kınalanmalar gibi değil ama cilt lekesi şeklinde, ben şeklinde bir takım izler. En son gittiğim hastanede safra kesemde çok miktarda taş, kristal ve çamur çıktı. Doktor acil alabileceğini söyledi fakat araya pandemi girdiğini, endoskopi yapamayacaklarını söylediler. Öyle de kaldı. En son geçen gün gittiğimde ultrasonla aynı doktor baktı. Safra kesemde taş, kristal, çamur bulamadı. Herhangi bir ilaç kullanmadığımı söylediğimde de acaba bir yere mi aktı taşlarınız dedi. Acil endoskopi istiyorum diye de ekledi. Ve endoskopim de yapıldı. Hiçbir problem yok. Biliyoruz ki safra taşları düşmeyen bir hastalık. Kan grubum nasıl değişiyor? Rüyamda gördüklerim ne olabilir? Kan grubumun değişmesi hakkında araştırma yaptım. Kemik iliklerinde ve radyasyona maruz kalındığında kan değişimi olabiliyormuş. Bu daha çok ilgimi çekti. Evet, safra kesesi taşlarının ya da kristalin ya da çamurun kendiliğinden yok olması, hem de aynı doktorun kontrolü altında. Endoskopide hiçbir sorun bulunamaması ve kan grubunun kendiliğinden değişmesi radyasyona maruz mu kaldı acaba? Ben bu olayda ciddi anlamda bir kaçırılma, hem de hem de uzun süreli bir kaçırılma olduğunu düşünüyorum. Bugün tesadüf videonuz denk geldi. Ben de başımdan geçenleri anlatmak ve sormak istiyorum. Son olarak benim ailem müstakil evde yaşıyor. Evde kimsenin olmadığı bir anda annem ve ben oturuyorduk. Ben evli olduğum için eve gitmek amacıyla kalktım. Saat gece on biri çeyrek geçiyordu. Benim annemden çıkmamla birlikte annem bahçede otururken Ağustos ayında bir rüzgar başlıyor ve aniden karşısında renkli, yanan, yuvarlak dönen çiçekli ışıklar görmüş. Bir anda sönmüş, kaybolmuş. Bu tanım acaba şu mu benim anladığım kadarıyla? Ee, Ağustos ayında sıcak ve sakin bir gecede birden bir rüzgar başlıyor ve karşısına çiçek olarak yorumlayabileceği parlak ışıkları olan dönen bir nesne mi çıkıyor? Başka bir olayda gece saat iki buçuk gibi babamla annem bahçede otururken yoldan hızla geçen saydam, at gibi koşan bir şey görmüşler. Arkasından beyaz kanatlı büyük bir kuş kovalıyormuş. Seslerini duymuşlar. Ben o an yataklarını açmak için eve girmiştim.
Bunlar hep ben gidince oluyor. Gördükleri şey saydam bulanıkmış. Babam koşarak bakmaya gitmiş ama kimse yok. Demek ki yaşadıkları bölge çok kalabalık değil. Müstakil evde yaşıyorlar. Belki yakın çevrede komşuları da yok. Ve belki de bulundukları yerde bir paranormal aktivite var. Yani doğal toprağında var. O nedenle bazı şeyler daha rahat kendini gösterebiliyor. Bu varlıklar ya da bu enerjiler kendilerini daha rahat ifade edebiliyorlar. Ya da belki ya da belki bulundukları nokta bir geçiş noktası. Yani madde alemiyle mana alemi arasında bir geçiş noktası ki öyle olduğunu düşünüyorum. Sanki e, tabii insanlar ev satın alırken ya da ev inşa ederken bunu bilemezler, nereden bilsinler. Ama bazı noktalar vardır mekanda, yani doğada e, iki boyut arasındaki kapılardır onlar. Giriş çıkış kapılarıdır. Burada da sanki öyle bir durum var bence. iki bin on üç yılında kardeşim askerdeydi. Babam gece vardiyasında çalışıyordu. Ben de annemle birlikteydim. O gece herkes sahura kalkacaktı. Ben ayrı bir odada televizyon izliyordum. Işık açıktı. Telefonla erkek arkadaşımla konuşuyordum. Bir anda kapının altında siyah bir gölge gördüm. Annem uyanmıştır diye düşündüm. Ama birkaç dakika sonra telefondan bir çığlık sesi duydum. Normal bir insan çığlığı gibi değildi. Telefondaki arkadaşım ses senden mi geldi dedi. Hayır senden geldi derken bu defa ıslık sesi duydum. Ve içime sanki bir şey girdi. Ben içime giren sıkıntıyla bağırarak annemin yanına gittim. Elime Kur'an'ı alıp sarılıp ağlamaya başladım. O an aynayla göz göze geldim. Gözlerim kocamandı. Canavar gibi gördüm kendimi. Evet, bulundukları yerde incelenmesi gereken paranormal aktiviteler var. Ve o anda bu arkadaşımızı savunmasız ve yalnız gören bir enerji kontrol altına almış olabilir diye düşünüyorum. Ve herkesin, yani evin boş olduğu bir sırada ve annesinin de henüz kalkmadığı bir sırada. Bu arada telefonla konuşurken oluyor. Bakın bu çok ilginç. Çünkü bu varlıklar aynı zamanda elektromanyetik dalgalardan besleniyorlar. Evimiz müstakil. Bu arada annem beni dışarı çıkardı. Yüzüme su attı. Sağ tarafım uyuşmuştu. Ağzım, çenem tutulmuştu. Babam işten eve geldi. İçimdeki sıkıntı çoğaldı. Beni dışarıda bırakın yoksa size zarar veririm dedim. Zaten artık bence bu sözleri söyleyen kendisi değil, bir başka varlık onu konuşturuyor. Annem bana sarıldı, sakinleştirmeye çalıştı. Kur'an'dan dualar okumaya başladılar.
Daha sonra erkeklerle, kardeşim, babamla dahi konuşamıyordum. İçime bir sıkıntı giriyordu, kendimden ürküyordum. Bu bir süre böyle devam etti. Sonra bir hoca bulduk, muska yaptı, musallat dedi, yakacağını söyledi. Varlıkları rüyamda görüyordum. Toprağın altında üç dev adam toprak renginde timsah gibiydiler. Evet, epeyce anlattığım, bahsettiğim reptilyan varlıklara çok benziyorlar. Burada tarif ettiği kadarıyla. Tabii ki ben varlıkları kendim görmediğim için yüzde yüz emin olamam. Ama tarif ettiği şey reptilyanlar. Dev adam. Çünkü reptilyanların çok büyük boylu, çok iri yarı olduklarını da biliyoruz. Ve e, toprak altında, yani yer altında yaşıyorlar. Bu bir süre daha devam etti. Hayvanların aniden gözlerimin önünde kaybolması, uykumda yalnız olduğumda başımda bekleyen siyah gölge ben uyanırken süzülüp gitmesi gibi. Yani arka arkaya bir sürü paranormal olaylar yaşanmaya başlıyor. Çünkü bir anda artık o kapı açılıyor ve hedefi de buluyorlar. Onu kolay kolay rahat bırakmıyorlar. iki bin on yedi yılında Eylül ayında balayına gittiğimizde uçakta eşime dedim ki, bugün bir uçak düşecek. İçime doğmuştu sanki. Biz havaalanına indiğimizde yolcuları hepimizi apar topar alıp götürdüler. O akşam on beş dakika önce bir başka uçak düşmüştü. Tam tarihini eşime sorabilirim. Eşimle ilk evlendiğimizde televizyon izlerken bir anda nasıl olup uyuyakaldığını hatırlamıyor, gözlerim hafif aralık uyur uyanık gibiydim diyor. Balkonun kapısından sarışın, kıvırcık saçlı, mavi ceketi, mavi pantolonu olan bir kadın yanımıza geldi. Sana baktı ve geri döndü dedi. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle de bir durum var. Bu hanımefendinin yaşadığı olaylar sadece kendisiyle sınırlı kalmıyor. Eşi de onlardan etkilenmeye başlıyor. Ve o balkon kapısından gelen, onu kontrol eden varlık, metafizik bir varlık olma ihtimali var. Ve devam ediyor hanımefendi, diyor ki, bir de yaşadığım iki şey daha var. Canlı, görsel olarak, yani uykuda değil. İşten sabah eve geliyordum, kolları bacaklarına yakın, kısa boylu, çarpık şapkası olan, zayıf, çocuk desem değil, adam desem değil, yamuk bir sağ bir sol yaparak yürüyen bir insan gördüm. Çünkü yolda bir sağa bir sola bakıp yürüyordu, düz önüne bakıp yürümüyordu. Gittiği yolun sonu mezarlıktı. İlk şüphelenme sebebim hırsız şüphesiydi. Bu kadar sağa sola bakışları yol ortasında yürümesi ilgimi çekmişti. Evet, gündüz saatlerinde işe giderken ve anladığım kadarıyla servisle giderken normal insana pek de benzemeyen, garip bir yürüyüşü, garip bir davranış biçimi olan bir varlık görüyor.
Saat on dokuz otuz sıralarıydı. Akşam tekrar işten eve geliyordum ve bir sonbahar akşamıydı. Hava yeni kararacak gibiydi. Ve tekrar aynı adamı görüyor ya da aynı ziyaretçiyi görüyor. Üzerinde siyah mont gibi bir şey vardı, siyah pantolonu. Ben serviste camın köşesinde oturuyordum. Bir anda göz göze geldik. Ağaç altında yalnız duruyordu. Gözleri öyle siyahtı ki ve yüzü bembeyazdı. Normal bir insanın yüzü bu kadar beyaz olamaz diye düşündüm. Sanki hiç kanı yoktu. Vücudunda, vücudunda sanki hiç kanı yoktu. O an öyle etkilendim ve öyle baktı ki bana dönüp dönüp ona baktım camdan ve bakmaya devam ediyordu. İçimde bir şey kopmuştu. Sanki daha sonraki günler tekrar onunla karşılaşma isteğim vardı. Çarşıda her yerde gözlerim hep onu aradı. Bu yaşadıklarım tam olarak nedir? Evet, şöyle bir şey arkadaşlar. Hanımefendinin yaşadıklarından ötürü bir hassasiyeti var artık. Etrafında olup biten ve pek de sıradan kabul edemeyeceğimiz bazı olaylar onun herkesten daha çok ilgisini çekiyor. Ve sokakta gördüğü, hem de sabah ve akşam aynı gün gördüğü, dikkatini çektiği o kişi normal bir insan mıdır yoksa farklı bir boyuttan gelmiş metafizik dediğimiz bir varlık mıdır? Ve işte mezarlık yoluna doğru filan gitmesi tabii biraz ürkütücü kabul edilebilir. E, o kişinin kim olduğunu bilemiyoruz elbette, ne olduğunu bilemiyoruz. Ama bu hanımefendinin yaşadığı ciddi bazı e, metafizik saldırıları var. Şimdi bunlar zamanla geçecek mi? Evet, zamanla geçecektir ama e, en kısa sürede geçmesi için yine bu işin uzmanına başvurmak gerekiyor arkadaşlar. Ve e, ne yapılması gerekiyorsa eksiksiz yerine getirilmesi gerekiyor. Belki de yine burada çok fazla bilgi yok aslında. Sanki bazı ayrıntılar unutulmuş ya da eksik bırakılmış. Bu hanımefendinin yaptığı bir şey var ve o yaptığı şey varlıkları kendisine çekiyor. Ee, şu anda anladığım kadarıyla evli olduğu için annesiyle babasıyla hala aynı, aynı evde yaşamıyor. Bence mesele o evdeydi. Asıl her şeyin başlama noktası o evdeydi. Ee, yaşadıkları semt etkiliyor olabilir, yaşadıkları bölge etkiliyor olabilir. Ve aslında şimdi e, eşi de bazı şeyleri görmeye başladı. Onu da etki altına aldılar. Bakalım bundan sonra ne olacak? E, benim sizlerden ricam arkadaşlar, yaşadığınız olayları mümkün olduğu kadar ayrıntılarıyla bana aktarmanız. Bazı şeyleri eksik bıraktığınız zaman tam yorum yapamayabilirim.
O zaman da size yardımcı olamam ya da e, yardım yolunu gösteremem. Şimdi burada bence eksik kalan bazı şeyler var. Ama kısacası mesele bina evle ilgili, yani bina ile ilgili değil, evle ilgili. Evin bulunduğu araziyle ilgili. Şimdi bundan sonrasında maneviyatı yükseltmek, eğer ki bulunduğunuz evde bir takım varlıklar olduğunu hissediyorsanız orada bir spiritüel temizlik yapmak ya da çok sıkılıyorsanız o evden taşınmak en doğrusu olacaktır. Evet arkadaşlar, paylaşımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Ve bundan sonra da yine mesajlarınızı Farah Yurdözü İstanbul et gmail nokta com adresime bekliyorum. Kendinize, sevdiklerinize ve evinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.